Hepinize merhabalar arkadaşlar. Benim gözüm kırılmış. Yeni gözlük takıyorum şimdi. Yüzme salonunu gezeceğiz. Bu ne? Şimdi ikinci kata gidelim. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. İkinci kata. Böyle bir yer. Garip.
Tweede etage. Second
Böyle bir yere geldik arkadaşlar. Böyle bir yiyeceğim. Birazcık yürüyeceğim. Şöyle bakın şuraya. Şuraya bakın. Efsane gözüküyor. İyi çekebilmişsem daha iyi gözüküyor. Biri var kanka. Arkadaşlar biri var. Hemen üçüncü kata çıkacağım. Ananı satayım. Arkadaşlar şimdi üçüncü kata çıkıyoruz.
Doors closing. Lift gaat naar boven. Lift
Ah, geldik. Böyle bir yer arkadaşlar.
Derde etage.
Böyle bir yer. Arkadaşlar. Şimdi böyle. Böyle bir cam gibi bir yer de var şöyle arkadaşlar. Burası da aşağı kat böyle. Şimdi arkadaşlar benim olduğum kata yine iniyoruz.
Doors closing.
Şimdi kapattık arkadaşlar. Kapat kapıyı iniyorum.
Beneden. Lift
Garip bir yer var burada. Yam yam yemek yemiş. İkinci kat iniyoruz. İkinci kat. Şimdi iniyoruz üçüncü kata. Üçüncü kat tribünmüş arkadaşlar. Bilmiyorum. Şöyle. Diğer dur gözüm.
Eerste etage.
Böyle garip bir şey. Şimdi geldik arkadaşlar. Hadi görüşürüz.